Günaydın arkadaşlarım. Bugün yeni bir gün. Rutinlerimi artık biliyorsunuz. Kalktım, yatağımı toparladım, yüzümü yıkadım. Şimdi de mutfağa geldim. Kendime bir çay yapacağım ama şurada dün akşamdan olan bulaşıklar var. Onları yerlerine bir yerleştireyim. Mutfağa yeni geldim. O yüzden şurada camı da açayım, perdeyi çekmedim. Akşam Hakan'ın iş kıyafetlerini yıkamak adına kurutmadaki kıyafetleri çıkarmıştım. Hepsi çarşamba pazarımız yine. Bugün katlarsam çok iyi olacak. Hakan da çamaşırlarını almış işe giderken. Evet, bunu da böyle çekelim. Güneş, ışık, hava, her şey girsin. Güneş ışıklar çekili olunca arkadaşlar hiç esmiyor. Böyle en azından biraz esiyor. Dün A101'e gittiğimde burada arka plandaki çamaşırlarımla birlikte video çekiyor oluyorum biraz ama kusura bakmayın. Dün A101'e gittim arkadaşlar. A101'de kahve dünyasının kahveleri gelmiş. Türk kahveleri. Şu anda saatlerimiz bu arada 9.46. Ben 9'da kalktım. Onu topla, bunu yap, et falan derken saat 9.46 oldu. Şu kahve dünyalarını daha önce de biz almıştık böyle dörtlü olarak. Bir marketten hatırlamıyorum. Happy'den mi almıştık geçen eski oturduğumuz evde. Onlar bayağı uzun süre gitmişti. Gerçi onlardan biz bayağı almıştık. Böyle içerisinde 4 tane oluyor. Böyle dörtlü olarak 135 liraydı. Zaten internetten alacaktım. Şöyle 3 tane kalmıştı orada da. Üçünü de aldım. İnternetten de yine böyle 12'li oluyor yanlış hatırlamıyorsam. Ya da 10'lu mu? 12'li diye hatırlıyorum. 12'li oluyor. Onlar da zaten 400 lira civarı, yani 400'e yakın, 390 küsürdü galiba. İnternetten alacaktım çünkü elimde zaten 2 tane kaldı. 2 küçük paket kaldı. Çok iyi oldu. A101'e gelmiş. Hemen oradan stoklarımı güncelledim. Dedim ki sizlere de göstereyim. Ama başka hiç yoktu arkadaşlar. Yani bizim burada da bazen kendileri hani orada ürün kaldığında kendileri de indirim yapıyorlar. Tarihi geçmeye yakın vesaire diye ama bunların daha 2025 bir senesi var da. Bunları bir sene <laughs> zaten tüketiriz diye düşünüyorum. Çok iyi oldu. Gerçekten çok iyi denk geldi. Şimdi şuradaki bulaşıkları bir toparlayayım. Bitki çayımı hazırlayayım. Bu arada kilo için arkadaşlar, kilom şu anda sabit duruyor yani. Hiç mesela 2 gün önce mi? Hakan'ın doğum günü vesilesiyle pizza yaptım akşam yemeğine ve sonrasında da pasta da yapmıştım biliyorsunuz ki. Ben pasta çok sevmiyorum Allah'tan da. <laughs> Bir dilim falan yedim. Pizza bayağı yedim. Pizzayı çok severim bu arada. Birazcık bozulmuş gibi oldu ama şimdi kaldığım yerden devam edeceğim. Allah'tan kilo almamışım. Herhalde bu yeme düzenimi düzene soktuğum için, yani sabitlediğim için kilo almıyorum. Ama şu an kilo da vermiyorum. Yani istediğim kiloya erişemiyorum şu an. <laughs> Vermiyorum. Gerçi çok da dikkat ettiğim söylenemez ama bugün itibaren tekrardan normal düzenime geri dönüyorum. Yeme düzenime. Eski yani zayıflayacağız inşallah. Olmadı detoks falan da yapacağım arkadaşlar kaldığım yerde. Bakalım. Şimdi ben işlerime başlayayım ufaktan. Daha sonrasında yine görüşürüz inşallah. Ta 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 tam arkadaşlarım, saçlarımı kestim.
Saatlerimiz bu arada geç oldu. Şu anda 10.30. Ama dedim ki kapatmadan geleyim sizlere de göstereyim. Duş da aldım. Şu anda kafamı hep böyle sallayasım var arkadaşlar. Çünkü kısa ya saçlarım <laughs> bayağıdır uzundu. Bu kadar kısa kesmiyordum. Ama çok şükür ki saçlarım zaten hızlı uzuyor. Eşim kesti, Hakan. Ona dedim ki kademeli kes. Yani şöyle alttan başla yukarı doğru hani kısaltırız bakarım. Eğer boyutu iyiyse daha fazla kesmezsin diye. Ama o direkt omuz hizamda istiyorum aslında dedim. Omuz hizamdan <laughs> kesiyor direkt. Yani eğer yanlış yapsa, kaçırsa maçırsa bittik yani, ama dinlemiyor. <laughs> Neyse, uyuyor şu anda yatak odasında, inşallah duymaz. Böyle size de göstereyim dedim. Ben kısa saçı yakıştırıyorum kendime. Beni böyle bir tık daha gençleştiriyor gibi. <laughs> Bir tık da tabii kilolu gösteriyor ama olsun, sıkıntı değil. Çok şükür ki saçlarım hızlı uzuyor. Bir ayda bile zaten neredeyse 1,5-2 parmak kadar uzuyorlar. Sıkıntı değil yani. Ben aslında saçlarımı yeni kestirmiştim ama ya çok da sıcak arkadaşlar. Gece yatarken gerçekten böyle suratıma falan dolanıyorlar. O yüzden böyle kısa olsun istedim. Dediğim gibi hızlı da uzuyorlar zaten. Çok sık duş alınıyor. Çok bakımlarını yapıyorum yani. İnşallah eğer ki saçlarım <laughs> dökülmesi inşallah durursa tekrardan ombre de yaptırmayı düşünüyorum. Çünkü görüyorsunuz sarılar neredeyse artık yoklar yani. Normal saçımın kendi rengi gibi diyeceğim ama bir tık daha koyu benim saçım. Şuradaki rengi. Buralarda da çünkü açıcı var. Nasıl olmuş? Nasıl buldunuz? Şöyle bakın. Tabii lensli makyajlı falan daha da güzel gözükür diye düşünüyorum. Ama ben sevdim. Böyle yanımda tişörtlerle dolaşıyorum biliyor musunuz? Bluzlarla, böyle askılı bluzlarla. İşte kamerayı açacağım <laughs> zaman ya da kapı mapı çaldığında üstümü giyinmek için. Çok sıcak, yoksa asla durulmuyor yani. Üstümde şimdi tişörtümü giydim. Sonra askılarımı giyeceğim. Bir tane daha var <laughs> yanımda. Ama gerçekten aşırı sıcak. Dedim ki sizlere de saçımı da göstereyim yatmadan. Birazdan bir saat sonra falan ben de yatarım diye düşünüyorum. Çünkü nedense yorgun hissediyorum bugünlerde kendimi ya. Bilmiyorum neden. Bugün de temizlik yaptım. Her yeri süpürdüm, sildim elim yani normal süpürgeyle. O yüzden birazcık da yoruldum. Çok da sıcak. Üstüne 2-3 kere falan duş alınınca insan yoruluyor. Akşam yemek yap, onu topla, bunu topla vesaire. Böyle geçti yani günüm. Kamerayı da açmak istemiyorum. Dediğim gibi üstüm müsait olmuyor. Çok sıcak çünkü. Yani ya pervanelerin yanında durmam gerekiyor ya da giyinmem gerekiyor. Giyinip onların yanında durmam gerekiyor. Onu da gürültüden siz de duyamayabilirsiniz. O yüzden böyle ikilemde kalıyorum. Açsam mı açmasam mı, yapsam mı yapmasam mı falan diye ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Birazcık daha inşallah havalar <laughs> normale dönünce tekrardan tam gaz devam edeceğiz. Videolarımıza, içeriklerimize bakalım. Şimdi ben gidiyorum. Yarın inşallah görüşürüz. Hello, yeni bir günden selamlar arkadaşlarım. Şimdi bugün BİM'in aktüel günüydü ama şöyle bir dolaştım. Bir şey yoktu. O yüzden de çekmedim. Saçlarım da ağzıma girdi. Bir ihtiyaç alışverişi yaptım. Yumurtamız azalmıştı şöyle. A101'den yumurta aldım. 20'li Yoğurdumu aldım. Yoğurdum 2 gün önce falan kalmamıştı. Küçüğünden aldım. Çorbayı da yoğurt yaptım arkadaşlar. Salatayı da yoğurt yaptım. Yoğurt bitti. Birazcık böyle abur cubur rumsu tarzda bir şeyler aldım. Şu tahıl cipsinden 3 tane aldım. Geçen gün gittiğimde yoktu, kalmamıştı. Ben bunu böyle bazen işte karnım çok aç olduğunda 2-3 tane ağzıma atıyorum. Tadı da çok güzel. Bugün gelmişlerdi. 3 tane şöyle bundan aldım. Hakan da yiyor bu arada. Yani aldığım şeyleri hep o da yiyor. Bir de normalde diyorum ki mesela markete gittiğimizde istediğim bir şey var mı diyorum. Yok diyor. Eve geliyoruz, benim aldıklarımı yiyor. Diyorum ki madem istediğim bir şey vardı niye almıyoruz? <laughs> Orada canım istemiyordu diyor. Sonra çubuk kraker aldım, biliyorsunuz arada bir şey yapıyorum, yeniliyorum tarihleri geçtiğinde falan. Hem burada hem de yattığımız şeylerin yanında çubuk kraker koyuyorum komodinlere ki Allah korusun, Allah göstermesin ama bir deprem durumunda falan en azından atıştıracak bir şey olsun. Şöyle arpa şehriye aldım ve düştü. Açıldı arkadaşlar. <laughs> Şuradan açık. Şimdi bunu yerine koyayım da dökülmesin. Şöyle beri hibiskusla mango ananas, cool lime ve çilek karpuz gelmişti. Ben de cool lime'ı şu an normalde böğürtlenli mi vardı? Böğürtlenlisi var, karpuzlusu var, cool lime var. O yüzden şu ikisinden mango ananası Hakan çok seviyor. Öyle göstereyim. Hibiskusu da ben merak ettim. O yüzden almak istedim. Karışık aromalı içecek diyor. Hibiskus da çok hani seviliyor normalde. O yüzden merak ettim ben de. İçinde şeker varmış ama bunu birazcık sulandırıp daha az şekerli <laughs> hale getirip içebilirim diye düşünüyorum. Sonra canım şu peynirli cips, çubuktan istedi. Peynirli çubuk aldım. Bir tane de muz aldım. Muzlar çok kötüydü arkadaşlar. Aralarında bulduğum en iyisi buydu. Yarınki yulaflı kahvaltımda kullanırım diye muz aldım. Başka da bir şey almadım. Birazcık böyle ihtiyaç alışverişi olmuş oldu. Gün içerisinde bir şey yapar mıyım derseniz arkadaşlar şu anlık bir planım yok. <laughs> Bir şey yaparsam sizlere de kamerayı açarım diye düşünüyorum. Bu hafta ya da önümüzdeki hafta belki de bir Ebru ile görüşeceğim. Ebru'lara falan gidebilirim diye düşünüyorum. Canım sıkıldı çünkü evde benim de <laughs> çok sıkıldım. Öyle bir gezi yaparım. Ona yine kahvaltıya giderim. Onun çocukları olduğu için gelemiyor şu anda. Artık büyüyünce inşallah gelecek. Bakalım. Yani bu şekilde günümü başlatayım dedim. Saatlerimiz daha 11'e gidiyor. 10.30 falan. Bugün erken gittim. <laughs> A101'e BİM'e işlerimi erken hallettim. Daha sonrasında yine bir şeyler yaparsak inşallah görüşürüz.
Canımlar, saçlarımı topladım. Perçemler var ya şu an önüme geliyorlar. Birazcık yattım, başım ağrıyor gibi yine. O yüzden yatayım istedim sıcaklardan herhalde. Ve bir kargom geldi. Bunu herkeste çok görüyordum arkadaşlar. Zaten üstünde ne olduğu yazıyor. Bir kargom daha var ama o Leon'un vitaminleri, yani onu göstermeme gerek yok. Yani bunu herkeste çok görüyordum ve yorumları gerçekten çok iyi. Meriç Keskin var. Muhtemelen biliyorsunuzdur, yani çok <laughs> kişi takip ediyor. Ondan gördüm. En son indirime düşmüştü. Yani 100 milimi 280 liraya galiba düşmüştü. Dedim ki bir alıp deneyeyim. Saçlarım dökülüyor biliyorsunuz ki. Bu da bir saç bakım yağı. Şöyle. <laughs> Gerçekten hani şey yazmış bir tane kız hatta. Onu paylaşmıştı. Birkaç gündür onu paylaşıyor Meriç. Erkek tipi saç dökülmem var. Çok iyi geldi falan filan yazmış. Eğer iyi gelirse tekrardan bundan devam ederim inşallah diye düşünüyorum. Şöyle bir... Allah'ım açamadım yahu. <laughs> Kapağı çıktı. Kendisi hala çıkamadı. O bayağı büyüklüğü çok iyi bu arada. Yani bunun bir de 200 milimi var. O bundan da büyük. Yani bu bayağı büyük. Bir denemek için aldım. Eğer ki memnun kalırsam indirime düştüğünde stoklayacağım. Bu 100 milimi de olabilir. Yani bu bana çok çok uzun süre gider. Zaten bitkisel saç bakım kompleksi diyor. Bakalım inşallah memnun kalırım diye düşünüyorum. Yani deneyeceğim. Gerçekten memnuniyeti çok fazla bir ürün. Eğer ki saç dökülmeniz falan filan varsa ben Trendyol'dan aldım galiba. İndirim Trendyol'daydı yanlış hatırlamıyorsam. Yok pardon, hepsi burada da mıydı? İkisinden birinde <laughs> yani zaten. Gidip yorumlarına bir bakın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel yorumları var. Yani benim okuduğum, Meriç'ten görüp aldım diyerek okuduğum yorumlarda sadece bir tanesinde işe yaramadığını yazıyordu. Ama diğerleri full. Gerçekten çok memnun. Şöyle bir bone galiba, bu da açmayayım şimdi. Kullanacağım zaman açarım. Bone göndermişler yanında. Başka da bir şey yok zaten. Bakalım. Gerçekten heyecanlıyım bu kullanırken. Heyecanlandığım şeylerden biri. Haftada 2 gün kullanılması tavsiye ediliyormuş. 1-1,5 aylık kullanımı karşılıyormuş. İnşallah bakalım. İyi geleceğine inanıyorum. Umarım gerçekten iyi gelir. Bekliyorum. <laughs> Saatlerimizi arkadaşlarım 5'i çeyrek geçiyor yaptık. Burada taze fasulyemi koydum. Şimdi pişmeye bırakacağım. 17-10'da falan koyduk desek yarım saat tutuyorum ben. Çok da güzel oluyor, yumuşacık oluyor. Yani benim <laughs> şeyim böyle, tencerem böyle, o şekilde yapıyorum. Çok güzel oluyor. Bir de hemen silipiyle şuraları sildim ama arkadaşlar bakın çıkmadı, gözüküyor mu? Böyle hafif yağ gibi lekeler var. Aslında elinizi sürdüğünüzde bir şey yok gibi ama Şöyle ufak ufak şeyler var böyle yağ gibi. Buraları artık cifle bir kere daha silerim. Tekrardan iyi olur. Yani kapakları sileceğim sileceğim günlerdir ama bir türlü ona fırsat gelmiyor gerçekten. Şurayı sildim ve şu altını sildim. Şunları görüyorsunuz, onlar da çok kirlendi. Onları da çıkarıp bir tepside falan su kaynatıp içine deterjan atıp temizlemem lazım. Onları da birkaç gün içerisinde yapayım artık. Zaten tırnaklarım mahvoldu temizlikten. Bari mahvolmuşken temizlikleri de yapayım. Sabah da arkadaşlar gördünüz zaten ocağı sildim. Şu şeylerimden, yağdanlıklarımdan biri yıkanmıştı. Onu doldurdum, yerine koydum. Burası da birazcık böyle dağınıktı. Toparlanmış oldu. Şurada şunlar da yamulmuş. Şunları da her gün elliyorum ya, elim yemekli falan olunca onlarda da iz çıkıyor. Onları da aslında silmek lazım da her gün her gün de uğraşamıyorum. Neyse ben şimdi yemeğimi koydum. Hakan'ı bekleyeceğim. Bir saate kadar falan gelir. Bu aralar kahvede <laughs> takılmıyorlar. Neden bilmiyorum. O da yemekte zaten olmuş olur o zamana kadar çoktan. Hakan'a söyleyeyim, karpuzumuz bitti, karpuz alsın. Hemen öyle ortalığı da toparladım. Birkaç tane bulaşık vardı. Yemekten sonraya kalmasın diye onları da toparladım. Bitti. Şimdi Hakan'ı beklemeye geçiyorum.
Hello arkadaşlar, ben geldim. Bu HC Care var ya, şimdi onu saçıma süreceğim. 2-3 saat sonra yıkayın diyor. Yani o şekilde yapanlar olmuş, yorumları okudum. Bir de akşamdan sürüp sabah yıkayanlar var. O şekilde de yapabilirsiniz. Ben şimdi ilk gün olduğu için şöyle saç diplerinden uçlarına doğru şey yapın diyor. Önce saç diplerinde gezdirin diyor. Sonra da uçlarına doğru. Baharat kokuyor <laughs> sanki. Şöyle yağlayacağım bütün saçımı. 2-3 saat sonra da duş alacağım. Bakalım inşallah iyi gelir. Herkes memnun ama inşallah ben de memnun kalırım. Evet, sürdüm arkadaşlar. Şimdi ellerimi yıkayacağım. İnşallah şifa <laughs> olur. İnşallah güzel gelir. 3 saat sonra da duş alacağım. Bu kadar. Evet arkadaşlar. Akşam saçımı yıkadım. Yağı sürmüştüm biliyorsunuz, bakın. Saçlarım şu anda gerçekten şey duruyorlar. Yani böyle çok yumuşak ve yok gibi. <laughs> Yani saçım kafamda yok gibi. Ağırlık falan hiç yapmadı. Yani gerçekten hissi güzel yağın. Çok güzel gerçekten. Ama şöyle bir şey var. Sürerken benim saçlarım çok döküldü. Yani sadece bu yağ özel değil. Ben başka yağlar da kullandım. Doktorun verdiği falan da yağ bir karışım vardı böyle içinde bitki özleri falan. Hatta onu kullanmadım. Çünkü onu böyle bir ay kadar kullanmaya çalışmıştım. Her sürüşümde çok fazla saç döktü. O yüzden kullanmamıştım, hatta bırakmıştım onu. Ama şu anda bu da, yani bu yağ da HC Care'da aynısını yaptı. Muhtemelen zaten hani ilk seferde zaten bir randıman beklemiyorum da. Ay yine kolum uyuştu. <laughs> Ama yine işte birazcık saç dökülmesi yaptı bende. Yani bilmiyorum, devam ederim muhtemelen diye düşünüyorum. Çünkü bir sürü kişiye çok iyi geldiği yazıyor. Dün yorumları falan da okudum. Yani inşallah güzel gelir bana da diye düşünüyorum. Çünkü saç dökülmesi zaten ekstra var. Şöyle bir şey oldu, sadece tararken bu sefer çok dökülmedi ama zaten öncesinde <laughs> falan çok dökülmüştü. Sadece tararken normalinden, normal döküldüğünden az döküldü. Onun dışında yine birazcık dökülme oldu. Doktora gitmek istiyorum ama doktorda söylemiştim daha önce de. Allah'ım yine satıcı geliyor ya. <laughs> Bu odada video çekmek haram yani bana gerçekten arkadaşlar. Salona geldim de. Neyse yani şu anlık hissi güzel, yani saçımı güzel yaptı en azından, öyle söyleyebilirim. Zaten içerisinde de doğal yağlar var. Artık videomu da burada kapatayım diyorum. Yani uzunluğu ne kadar oldu bilmiyorum ama bana bayağı bir uzunmuş gibi geldi. Sizlere burada veda edeyim. Bir sonraki videoda artık görüşmek üzere. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.